Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benden ayrıca bu Selsil Pak'ın videosunu istemiştiniz. Ben de ilk fırsatta çekeyim dedim. Tavalarımın altında lekeler bazen böyle oluşuyor. Ben de bu pak olan ürünü kullanıyorum ve gerçekten çok güzel bir şekilde kalıcı olan bu lekeyi çıkarmama yardımcı oluyor. Zaten ürün çelik yüzeylerde, bataryalarda, çelik tencerelerde, çaydanlıklarda vesaire çok güzel sonuçlar elde etmemizi sağlıyor. Ben bu üründen gerçekten çok memnunum. Böyle granit tavalarda da sadece tavanın altına kullanıyorum ve kenarlarına yine dikkat ederek kullanmaya çalışıyorum. Asla iç kısmı sürmüyorum. Döküm tavada kullandım ve herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Bu şu an yıkadığım tava döküm tava benim. Ve gerçekten bütün kirleri çok güzel bir şekilde çıkardı ve tavada herhangi bir sorun oluşturmadı benim için. Döküm tavada da kullanılabilir diyebilirim. Çünkü ben kullandım, herhangi bir sorun yaşamadım. Siz yine dikkatli bir şekilde kullanmanızı ben size tavsiye ederim. Ürün gerçekten çok başarılı. Ben bu ürüne tanıştığımda yanmış bir çaydanlığım vardı. Hatta birazdan göreceksiniz. Ama gerçekten çok kötü yaktım altını maalesef ki. Nasıl çıkaracağım, nasıl çıkaracağım diye düşünürken bu ürünle karşılaştım. Ve gerçekten yanmış çaydanlıkta da oldukça başarılıydı. Bugün biraz dip köşe mutfağımı temizledim. Malum Ramazan geliyor. Ramazan'dan önce bir temizlik yapmak gerektiğini düşünüyorum. O yüzden bugün derinlemesine mutfağımı temizledim.
You gotta focus on yourself.
Yine rutin ocak temizliğimi yaptım. Ocak temizliği benim için gerçekten çok önemli. Bu kez derinlemesine yaptım. Bu ocak gözlerinin içlerine yağ çöz sıkıp diş macunuyla güzelce ovaladım. Ve çıkmayan su lekelerine de Selsil'in pak olan ürününden kullandım. Şimdi davlumbazımın Filtresini temizledim. Ben filtreyi bu şekilde ocağın üzerine bir fırın tepsisi koyup içerisine su ekleyip filtreyi koyuyorum ve içerisine bir tane bulaşık tableti atıyorum. O bulaşık tableti onun içinde eriyor. Su biraz kaynıyor. Hatta şu an size çaydanlığımın lekelerini gösteriyorum. Birazdan Selsil'in Pak ürününü kullanacağım. Evet, bu şekilde bir adet bulaşık tableti atıp içerisinde gezdiriyorum. Su çok sıcak değil daha. O yüzden elimi sokabiliyorum suyun içine. Bir şekilde yanma vesaire oluşturmuyor. Daha sonra diş fırçasıyla biraz burada tepsinin içindeyken çitilemeye çalışıyorum. Bütün yağların kalkması için. Gerçekten gayet güzel bir şekilde kalıcı olan bütün yağları çıkarıyor. Ve biraz onu orada bekletiyorum. Şimdi bu çaydanlığımdaki o lekeleri çıkarmak için Pak ürününden kullandım. Gerçekten çok başarılı bir ürün.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Evet, filtremi de temizledim. Gerçekten çok güzel bir şekilde bütün kirlerini, yağlarını çıkardı. Hiçbir şekilde de zorlamadan hem de göründüğü gibi. Evet, benim bütün temizliğim bitti. Mutfağı detaylı bir şekilde temizledim. Filtrem tertemiz oldu gerçekten. Dolaplarımı vesaire her yeri sildim, temizledim. Şimdi çocuklara cupcake yapmaya geçtim. 2 tane yumurtaya 1 çay bardağı şeker ekledim ve köpük köpük olasıya kadar çırpıyorum bu ikisini. Evet, daha sonra 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum.
Karıştırmaya devam ediyorum. Kekte bence böyle güzel köpük köpük karıştırmak çok önemli. O zaman kekimiz daha güzel oluyor bence. Şimdi içerisine bir çay bardağı da süt ekleyeceğim. Ve karıştırmaya devam edeceğim. Evet, içerisine bir paket kabartma tozu ve bir paket şekerli vanilin ekliyorum.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any.
Evet, daha sonra içerisine biz biraz Hindistan cevizi ekliyoruz. Bu isteğe bağlı. Siz portakal kabuğu, limon kabuğu da ekleyebilirsiniz. Onlar da gerçekten çok güzel aroma verirler. Evet, iyice karıştırdıktan sonra içerisine bir su bardağı da un ekliyorum. Ununuzu kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ederim. Evet, bütün malzemeler homojen bir hale gelesiye kadar karıştırmaya yine devam ediyoruz.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Evet, isteğe bağlı olarak üzerine çikolata, kuru meyveler vesaire artık ne isterseniz ekleyebilirsiniz. Biz burada biraz sütlü çikolata ve biraz beyaz çikolatadan ekliyoruz. Ve kırılmış çok az fıstığım vardı. Biraz da fıstık serptim üzerine. 180 derece fırına, önceden ısıttığım fırına gönderiyorum fanlı bir şekilde. Evet, keklerim pişti. Gerçekten çok güzel oldular. Tavsiye ederim yapmanızı. Çocuklar zaten bence bayılıyorlar. Evet, ilk sıcağı çıkmadan hemen bir tanesini göstermek istedim. Evet, videom buraya kadardı. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
You got.